He.
Ana bu araçlar çok yavaş.
Kırmızı otoparka gireceğim. Ee, üst kata çıkacaksın. Dikkati ben üstüme çekeceğim, tamam mı?
Okay.
<laughs>
Aa, işe yaradı lan.
Ay ay.
Anne sen, sen genelde yakalanıyor musun?
Genelde salıyorum diyeyim oğlum. Hayır, sonsuza kadar kaçamayız ya yani. En de sonunda yakalanacağız. O yüzden kötü adam olma Mert'cim, tamam mı oğlum?
Tamam. Abi bir şey diyeyim mi? Bunlar sizi çok zor yakalar.
Öyle biraz. Ananı sikeyim.
Siktir, kaza yaptılar.
Lan oğlum.
Kaza yaptılar, dön dön. <laughs> Çok kötü gittiler.
Ananı sikeyim.
Ha?
Evet, kaçtık galiba.
Bir, bir yarısı ölmüş olabilir onların.
Neredesin?
Olabilir.
Konum neredesin şu anda?
Bayağı çünkü girdiler.
Ben şu an motelin önüne doğru geldim.
Ay geçerim hadi.
<laughs> Tamam.
Kendimi ziyan edeyim, istersen can edeyim, yoktan mı var edeyim. Tuzum yok bu gece meyhanedeyim, kendimi ziyan edeyim, istersen can edeyim, yoktan mı var edeyim. Oh benim bir hapishane, hatıralarımsa müebbet.
Oh. Bir tane polis, bir ekip ölmüş olabilir bu arada.
Ne yaptın?
Girdi şöyle duvara.
Bayağı bir hiç beklemedikleri bir şey yaptım da. Sanırım öldüler. Toprakları bol olsun, ne yapalım.
Ay yani.
Ay ay. Ama ben yemezler diye bekledim bu arada.
Yok bazı cidden çok low ya.
Evet evet. Muhtemelen önüne bakmıyordu veya şey yaptı, böyle bir boşluğuna geldi.
Sen spoiler ne zaman değiştiriyorsun? Cidden çok kötü.
Lan pahalı pahalı para mı var?
Beni şu iki araçla çeker misiniz ya?
Bende de kalmadı.
Gel oğlum çekeyim.
Ha, çekelim de polis gelsin.
Ha, doğru.
Yo aslında gelsin ya.
Çok geç oğlum.
Şimdi bizi sikmeye geliyorlar değil mi?
<laughs> Biz bence bir binelim de arabaya.
Plakaları al. Aynen.
Ya plakam zaten gözüküyor, kapatmıyorum.
E, ben de kapat.
Yerli o otuz iki lira seksen kuruş yollamış, ıslandım demiş. Eyvallah kardeşim, kesene bereket. Ejder'in haklı olan pipisi bir lira yollamış, polisin amel defterini kapattık demiş.
Yokluğun felaket, görmedim böyle bir esaret. Unutuyorum nihayet, derken kopuyor kıyamet.
Bunun sesi çokmuş lan. Hmm.
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga vibe romance turned dreams into an empire.
Oha, buralar nere? Eh, çok iyi yermiş.
Self-made success. Now she rolls with Rockefeller. In tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga vibe romance turned dreams into an empire. Self-made success. Now she rolls with Rockefellers. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga vibe romance turned dreams into an empire. Self-made success. Now she rolls with Rockefellers. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga vibe romance turned dreams into an empire. Self-made success. Now she rolls with Rockefellers. Inside her new Balenciaga vibe romance turned dreams into an empire.
O ne lan?
Self-made success. Now she rolls with Rockefellers. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga vibe romance turned dreams into an empire. Self-made success. Now she rolls with Rockefellers. In tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga.
La çok yakınlar. Polis aracı vuracak diye korkuyorum.
Bir şey olmaz. Öğrenirsin oğlum. Sen varsın diye çarptırır mıyım lan ben eşek herif?
Ya vallahi bir gözüm aynada. Daha iki gözüm aynada.
Tek araba ya. Birkaç araba daha olsa.
Ay, evet, neden acaba tek araba? Ben departmanlarda
Ha H S O H S O bak arkadan bir şey geliyor bak. Geliyor gönlümün efendisi.
Hısı.
Hı.
Hmm. Oh, fuck.
<laughs> Sen nereden öğrendin lan onu?
Herkes diyor, ben de artık duya duya. Herkes o fuck diye dolaşıyor.
H S O değilmiş lan.
Olsun, o da olur. İki ekip aracı. Bence bu saatte daha H S O sürücüsü yok.
Olabilir oğlum.
Asiktir.
Of.
Ah.
Şimdi oğlum seni bir yerde bırakayım ufaktan ben.
Aynen.
Muhtemelen birazcık dozu arttıracaklar.
Sonra beni de şey yapmasınlar.
Bir de seni çarp şey yapmasınlar, ezmesinler. Yok burada bırakmayayım oğlum.
Tamam.
Başka bir yere bırakayım lan.
Hemen bence motelde sal. Hızlıca inip fırlayayım.
Etrafı kesmem lazım. Ha geldiler asiktir.
Allah. Ben takayım, ben takayım kemerimi, biz devam.
<laughs> Yok yok ben seni şimdi zaman kazanıp bırakacağım direkt seni, tamam mı?
Tamam. Herhalde bana bir şey yapmazlar.
Yok sana bir şey yapmazlar. Polisi biraz uzaklaştırsana.
Uzaklaştırayım mı?
Hı hı. Peşini al. Yani yol, yol ayrımından ben sol, ileriden bak. Ben sola sen sağa dönüyorsun, tamam?
Okey, tamam.
Hadi.
Müzik.
Veya otopark otopark taktiği otopark taktiği. Ben üst kata sen düz.
Okey. Tamam.
Ben karıştırdım.
Lan Allah seni kahretmesin.
Dur dur karıştırdım.
Allah Allah.
Bekle. Ben yukarı çıkarım.
Peşinde mi benim peşimde mi?
Ben ben de ben de.
Onun peşinde herhalde.
Okey.
Aşağı iniyorum şimdi.
Asiktir R S O gelmiş.
Sen ciddi misin?
Allah.
Evet.
Bence biz devam edelim. Bırakma beni Ares abi.
Tamam ben şu çocuğu atamayacağım muhtemelen.
Tamam Ares abi devam devam. Ben çok sevdim, devam.
Neyse kurunun yanında yaş da yanıyor.
Yapacak bir şey yok.
Aynen öyle.
Olur. Bari müziği ver.
Tamam hadi görüşürüz Emma, dikkat et.
Ben polisi atlattım haberin olsun.
Tamam R S O benim peşimde, ben birazdan kurtulurum bundan.
Okey de.
Müziği ver ki.
Oğlum buradan koşabilir misin?
Koşarım.
Tamam. Hadi dikkat et yavrum.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.